Gerçek gibi duruyor şaka maka.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
Yine Yemek Test programı. Esraf biraz dağıldı. Çünkü evde tekim, lanet olsun evde tekim ve ezan okunalı on beş dakika oldu. Orucu açmadık hala. Bilin bakalım kim eksik? Özge Hanım. Evet, kapı çaldı. Nereden biliyorsun abi geleceğini? Canlı konum atmıştı bana.
Sensiz boğazımdan geçmez. Orucumuzu açtık, seni bekledik. Hoş geldin kocacığım. <laughs>
Acil yetişmen lazım. Pilavın altı yapıştı. Az bir şey su döktüm. Su, su, su döktüm de yapışıyor yine. Abi videolara niye böyle başlıyoruz? Niye sürekli yemek?
Ramazan'a özel.
Çorba taşıyacak. Çorbayı kapatıyoruz. Çorbayı kapattık. Bunlar da eridi iyice. Bunları da kapatıyorum. Bunlar nasıl olduğunu nasıl anlayacağım ben? Tadına mı bak? Ya ne kadar pratiksin.
Neyin ne olduğunu.
Şu oldu, pişti herhalde. Bu da oldu. Ne yapıyorsun? Elleme, elleme.
Şu üst tarafı soğuk.
Ben nereden bileyim köfte kızartma taktiğini? Üstü kaşarlı onun.
Ağzını kapatsaydın.
Ağzını kapat.
Gençler tamam, şimdi her şey yoluna giriyor. Özge Hanım geldi. Yemeğimi yiyeceğim ve bugün ne inceleyeceğiz? Abi pijamamı değiştirdim. Update geldi, güncelleme, ama neden hala bu kürkle duruyorum bilmiyorum. Bugün çok güzel bir video ile birlikteyiz. Yanımda gördüğünüz kargo Çılgın Şarkilerin daha kaliteli bir alışveriş yapması için. Ben de şimdi açacağım kargoyu. Hemen Rambo bıçağımı alıyorum kürdan. Bir önceki videoda söylemiştim. Dolap uygulamasından satışlara başlamıştık Çılgın Şarkilerin yoğun isteği üzerine ve fazlalıkları oradan satıyoruz. Gönderdiğimiz araçlara da imza atıyorum ve not yazıyorum. Bu da çok ilginç bir hareket. Güzel oluyor, hatıra. Baktık çok talep var. Kargolar üçer beşer çıkmaya başladı. Artık bunu kolaylaştıracak bir şey gerekiyor. Yani normal kolileri etrafına sarıp bantlamak uğraştırıyor ve biz de özel Hot Wheels'lar için kutu getirttik internetten. İlerleyen zamanlarda tabii sticker'da yapıştıracağız kutuları. Mesut Bulut'un bebekli o yuvarlak var yani. Basit bir kutu. Hatta gelin şimdi beraber deneyelim. Gel bakayım. Benim için önemli olan sığması. Abi çok iyi ya, evet. Mis gibi abi. Sticker'ımızı buraya yapıştıracağız. Arabaları da koyacağız. Bu kutular bu arada iki araba alıyor. Şöyle yaparak iki araba sokabiliriz buna.
Ay nazarcık.
Bundan da çıkmasın nazar. Gerçekten başarılı. Gelelim videonun asıl konusuna. Çok güzel bir video ile birlikteyiz. Bugün majorette inceleyeceğiz. Benim telefonum nerede ya? Bir dakika bekleteceğim.
Kuşu da gösterir.
Göstereyim. Bu kuş ilginç bir kuş.
Suyu bitmiş.
Su bitmiş. Gelin dolduralım suyu. Buradan suyu doldurduk.
Cibili cibili şak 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 şak.
<laughs> Çok saçma. Bunu niye yaptılar böyle bir şey? Oğlum su saçıyor etrafa yalnız ha.
Tamam, yeterli. Yeterli.
Cibili cibili şak şak.
Yeter, damlıyor.
Şimdi majorette setini aldık. Kaç paraya aldık onu bir bakayım ben. İş makineleri setini dört yüz yetmiş beş liraya Amazon'dan aldık. dört tane iş makinesi var. Kutuları da ayrı bir güzel bu arada. Üstte resimleri var. Burada detaylı fotoğraflar var. İşte bunun damperi oynuyor, kasası, vinçi, cartı curtu. Burada yine araçların, modellerin isimleri yazıyor. Detaylarını vermişler. Elde de bu kadar kalıyor. Neden bu sete bulaştığımı da söyleyeyim. Gel abi. Arka bahçemizde dozerler kazdı, yıktı, bir şeyler yaptı böyle işbirliğiyle. Kepçe atıyor, ona yüklüyor bir şeyler. Bir hoşuma gitti. İzlemesi güzel, oynaması güzel. Şimdi setimizi, Şanzelize giriş. Setimizi göstereceğiz. Gel gel. Dan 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 dan. Araçlar gerçekten çok küçük. bir bölü kaç bilmiyorum. Bayağı küçük. bir bölü altmış dört falan değil bu. seksen falandır herhalde. İş makineleri daha çok küçültülüyor biliyorsunuz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmanızı ve like atmanızı, yorum yapmanızı istiyorum efendim. Dolap linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Ürünün linki de açıklama kısmında. Oradan ulaşabilirsiniz efendim. Ayrıca videonun sonunda da bu araçlarla dışarıda çamurlu suya gireceğim. Evet, bunun da Özge Hanım, bunu şu an ilk defa öğreniyorsunuz. Biliyorum şu an kaş göz yapıyorsun ama gireceğim. Yapacak bir şey yok. Madem bunlar çamurda gider, doğa şartlarının uyumlu olması gerekiyor değil mi? Yanlış mıyım?
Hamama giren.
Terler. Bu araçları orada kazı yaptıracağız. Üstlerine kum yükleyeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Hadi videoya geçelim. Karşınızda iş makineleri seti. Çok güzel değil mi ya? Biz de zaten bahsettiğim gibi atasporu, yani herkesin içinde bir kamyon sevgisi vardır ya. Hiç unutmam, beşinci sınıfa gidiyordum. Annemler demişti çarpım tablosunu bir haftada ezberlersen, bak iddia büyük. Bir haftada ezberlersen sana kamyon seti alacağız. Kamyon seti de üçlüydü. Dozer vardı. Bir tane damperli kamyon vardı. Diğeri neydi hatırlamıyorum. Abi inanmayacaksın, bir haftada ezberledim. Yani bu kamyon ve dozer işleri bizde ileri boyutta. Herkesin vardır. Zaten dayılar oturur izlerler. Bilirsiniz o çekirdek çıtlarlar. Lan yıkılıyor işte. Yani vuruyor kepçeyi, bina yıkılıyor yani bunda. Ama ayrı bir hazı var işte. Majorette bu tarz şeylerde bir tık daha iyi abi. Hani Hot Wheels'e göre bu kamyonlar falan daha güzel. Hani Hot Wheels'in tırlarını biliyorsunuz. Uçuk kaçık modelleri var. Tabi her zamanki gibi Volvo sağlamlıkta bir numara. Kutusu da bu arada çok güzel. Kapak fotoğrafında da gittim bunları çamurda çektim. Bu doğal ortamları, bu taşlar var. Arkada yine kanyon gibi bir şey. Maden mi kazıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Kutusu çok hoşuma gitti. Üstü şeffaf, yan taraflar şeffaf. Yani böyle de sergilenir ama ben açacağım abi. Bir açalım. Şimdi oradan bir tık açtık. Şuradan da var bir kısım. Ne oluyor şimdi? Bir çekeceğiz mi bunu? Pek zarar vermek de istemiyorum. Hayatımızda açmadık ki böyle setler. Bilmiyoruz ki. Abi o taraftan değil, alttan çekici. Lan dur işte, dur bir dakika. Yan kısmında şeyler var. Bunları çekeceğiz galiba. Aha aha bak bu kadar basitmiş. Bu arada arkasını göstermeyi unuttum. Arkasında da doğal ortamında çalışıyorlar. Herkes ekmeğinin derdinde baba. Kamyonların hepsi burada. Bir tarafını açtığımız için büyük ihtimal çekersek gelecek.
Ay lan ne tatlısınız lan siz, kepçeleriniz var. Gelin bakayım buraya. Hop. Araçlar hala üzerinde sabit, bakın düşmüyorlar. Alttan vidalı falan mı ya bu? Şu şeyler var bakın. Lastikler var, büyük ihtimal onları kestiğin an düşecekler. Bantlamışlar. Ne kadar sert bu. Ne bu ya? Oha! Don lastiği gibi uzadı. <laughs> Çok saçma oğlum kesis. Özgürlüğüne kavuşuyorsun. Özgürsün artık. Kuzu bağırsağı gibi dolanmış. La, lastiğe dolanmış ha. Karşınızda minik kepçemiz. Dozer daha doğrusu. Ağır değil bu arada, hafif. Arka kısmında detaylarını yapmışlar. Stop detayları ve Volvo logosu kocaman bu arada. Alt kısmına bakacak olursak Majorette logosu, işte birkaç yazı var. Tekerleklerimiz bu şekilde. Sürücünün olduğu yer cam kaplı ama içinde klozete benzer bir oturma yeri var. Orada sürüyor işte. Burada bir basamağı var, merdiveni var. Detayları yapmaya çalışmışlar. Kepçeyi güzel yapmışlar. Hem bu şekilde oynuyor hem yukarı aşağı iniyor. Bu kadar yukarı kalkıyor, daha kalkmıyor. Dış tık tık dış tık tık dış, Meksika dalgası. Sıradaki araç gelsin. Şuradan kessek bunu. Ülkemizdeki en sevilen şey abi bu kepçenin tadı ayrıdır. Diğeri I M B D'si dört nokta, bu beş nokta falan yani bu daha yüksek. Bu daha ilgi görüyor çünkü o kepçe geniş. Bu hani el gibi kazıyor ya, merak ediyorlar nasıl. Bu halktan. Yine Volvo logosunu oraya ve buraya yapmışlar. Burada bir, bu ne lan böyle? Oynuyor mu ne bu? Bir dakika dur dur, burada bir buraya bir şey yapmışlar ama çıkmıyor. Şurada bağlantılı. Dozerimiz gayet hareketli. Bak yukarı aşağı buradan bir eklem var. Bir de buradan bir eklem var. Yani az önceki ikili, bu üçlü. Dedim ya bu daha eğlenceli. Ayrıca olduğu yerde de dönüyor. Kendi ekseni etrafında üç yüz altmış derece dönebiliyor. Alt kısmı Fred Çakmaktaş'ın aracı gibi dört tane tekerlek var. Bu paletler de ilerlese büyük ihtimal fiyatı beşe katlanırdı. Bu arada şu tırnağımdaki şey yağ lekesi. Az önce burada vardı, onu kazıdım. Diğer tırnağıma bulaştı. Hazır dozer de varken tırnağımı kazıyıp şunu çıkartalım falan.
Mesut abi pisleşme.
E, pislik değil oğlum, yağ o. Dozer inceliyoruz. Ellerimizin de kirli olması gerek. Arkası da bu şekilde. Bu arada arkası güzel yani. iki bin yirmi iki model arabalar gibi yapmışlar. Volvo kendini belli ediyor. Şunu alalım mı ya? Kaç yerden bağlamışsınız arkadaş? Karşınızda damperli bir kamyon. Kamyon damperli olmaz mı ya? Dampersiz de var mı? Kasası biraz uzun. Yani normal bir araba uzunluğunda vardır. Ya bizim denek arabası nerede? Lexus geldi. Kanalımızın kadrolu deneyi bu. Kamyon büyük ya. Bu sığar mı buraya? Sığmaz ama şöyle yanlamasına koyarsın. Ya biz bunu niye içine koyuyoruz ki? Kasayı güzel yapmışlar. Büyük ihtimal açılıyor burası. Evet aynen açılıyor. Videonun sonunda bunun içine kum dolduracağım bu arada. Alt kısmı bu şekilde. Her yerinde majorette yazıyor. Şurada bir şeyler daha yazıyor. Spelzog Almanca la bu, Almanca aynen. Almanca desem var. Bu arada bir dakika, evet alt kısmında ayaklar var. Büyük ihtimal damper bundan ayrılıyor. Çekersek çıkacak büyük ihtimal. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum çıkmıyor lan. Çekmemiz gerek ama çekiyoruz çıkmıyor. Şimdi elimde de kalmasını istemiyorum açıkçası.
Aha, az kalsın kameraları deviriyorduk. Alt kısmından bu ayaklar böyle hop açılıyor. Bu böyle duruyor. Bu da geliyor. Böyle hop. Aa, çok güzel ya, baksana. Oynaması çok zevkli ve ilk defa bir diecast'le oynuyorum. Kamyon severler bu seti kaçırmasın abi. Volvo'nun tırı ayrı bir güzel bu arada. Onun da detaylarını yapmışlar. Hani silecekleri, farları, aynaları. Tabi buraları biraz daha boyasalar da daha iyi olurdu. Dorseyi takalım abi. Şu ayakları kapatalım. Takalım. Tamamdır. Sıradaki araç gelebilir. Son aracımız duruyor. Bak arkadaki zeminin güzelliğine baksana. Doğal ortamından kopardık kamyonları ama ben onları gerçek ortamlarına kavuşturacağım. Türkiye'de pek görülmeyen bir şey ya. Ben bunu pek görmedim açıkçası. Bunu niye yapmışlar bilmiyorum yani. Kamyon varken bu niye var ekstradan? Bağlantı noktası var ama çıkmıyor. Bu buna sabit. Kasası kalkıyor. Bir kapak yok. Yani kalktığı anda döküyor aşağı bunu. Semendere benziyor. Tuhaf böyle bir hayvan kafası gibi. Böyle minik kertenkeleler olur ya böyle. Onlara benziyor. Bu da şapka takmış sanki. Oğlum ne ilginç bir araç bu ya. Bu arada araçta çıtır hasarlar var şuralarda. Ama iş makinesi olduğu için pek sırıtmıyor yani. Doğalmış gibi ama gerçekten hasarlı biraz. Ay niye iyi oldu da bunları inceledik ve bitmedi. Büyük sürprizimi şimdi yapacağım sizlere. Çılgın şarkı olmak bunu gerektirir. Sürprizleri severim. Volvo ekibinin yanında bunları açmazsam olmazdı. Tam videosuna denk geldiler. Zaten alttan açık. Hatırlarsanız geçenlerde çok büyük bir lot almıştım. O lottan gelen tırlar bunlar. Bu gelişmelerden haberdar olmak için Instagram'dan takip edebilirsiniz. İlk orada paylaşıyorum, sonra YouTube'a. Aracımızı çıkartacağız. Buradan geçebilir ya bence, bu tamamen kopartmamıza gerek yok. Çok güzel bir tır. Heyecanlıyım şu an. Çünkü konteyner taşıyor. Geliyor geliyor geldi. Bu arada set iki araçtan oluşuyor. Şimdi ikisini de inceleyeceğiz. Şu yandaki de var bizde. Arka kısmında pek bir şey yok. Burayı incelemeye değmez. Abi bu ne ya? Vallahi çok iyi. Bu arada şuralarda kapalı lastikler var. Ama o lastikleri açsak pek bir şey değişmeyecek. Şantiyede kalıyorsan abi, sıcak bir ortam istiyorsan, PlayStation ikiyi tüplü televizyona kurup nostalji yaşamak istiyorsan, şokellalı makarna yemek istiyorsan bu konteynere gireceksin abi. Burada kendini hayattan soyutlayacaksın. Acayip güzel bir şey ya. Ben şunun içinde yaşarım abi. Yıllarca yaşarım. Ben böyle ortamları seviyorum. Arka kısmında bir kapak var. Heyecanlıyım ben. Ne var? Abi şu kapağın arkasında ne olabilir? Ben ilk defa açıyorum. Büyük ihtimal boş ya da bir açıyorum düşünsene içinde televizyon izleyen bir adam var. Yani burayı hayal gücümüze dolduracağız tabii. Burada yine kapısı var ama açılmıyor. Camları var, o camlar da açılmıyor. Burada bir Volvo yazısı var ama konteyner şekil olarak çok güzel. üç dingilli. Herhangi bir stop detayı yok ama stoplar var. Boyamamışlar. Burada bir konteyner daha var. Aha onun da kapağı açılıyor, dur. Evinde çok önemli bir şey varsa bunun içine saklayabilirsin. Bir parmak giriyor bu arada. Uzunluğunu da göstermek için yani Lexus bir konteyner boyunda kalıyor. Bir konteyner de burada iki. Bir de böyle hemen hemen üç araba uzunluğunda. Ve bunun da alt kısmında ayaklar var. Sehpası. Buradan ayrılıyor bu. Ama şunun içindeki ortam çok iyi abi. Herkes bu gece şunun içinde bir hayal kursun. Ne tür hayaller kuracaksınız bilmiyorum ama çılgın şarkıların hayal dünyası çok geniş. Araç çok güzel. Bu Volvo yine. Az önceki kamyonla aynı bu bu ya. Bir dakika. Yan yana getireceğiz. Şu an bir V S var. Beyler evet. Aynı seri, aynı ölçek. Her şey aynı. Kasa model olarak da aynı. Sadece benimki biraz daha uzun. Yani Dorse biraz daha uzun. İkisi de çok güzel model. Evet, sıradaki aracımız geliyor. Son aracımız. O zaten mükemmelden bir tık daha öte. Bu tarz şeyleri seven tek ben miyim? Çılgın Şarkiler alt kısma belirtirseniz sevinirim. Yani kendimi yalnız hissetmek istemiyorum şu an. Çünkü hani araba incelemiyoruz. Kamyon, dozer, mozer inceliyoruz. Ki çok severseniz farklı türler de getireceğiz. Siko helikopterler falan, askeri araçlar da inceleyeceğiz. Devamını istiyorsanız yorum kısmına belirtmenizi istiyorum. Bu araçta dikkat ettiyseniz az önce incelediğimiz dozeri taşıyor. Abi ne oluyor ya? O da alttan açık. Aa bir dakika bir dakika. Buradan bir zımbalama var. Zımbalamış arkadaşımız. Yusuf kardeşimize buradan selam söylüyorum. Yusuf'tan aldım bunları. O zımbayı nasıl şey yapacağız onu düşünüyorum şu an. Zımbaları arka kısımlarını açtık ve böylelikle kavuşacağız şimdi aracımıza. Gel bakayım babacım şöyle. Sen sözsüz bir şarkı gibi duruyorsun öyle. Hep merak etmişimdir. Şu dozer bir dakika. Şöyle gel abi. Bunlar böyle durabiliyor. El freni çeker bu dozer. Şöyle dursa. Sen gel. Şunu da şöyle kapatsan. Aha. Vallahi ikisini götürür. Şunu taşır mı? Oha, az önce incelediğimiz kamyonu bile üstüne alıyor. Ama en mantıklı hareket şu bak. Bir tane dozer, kepçe. Şöyle dursa. Abi çok hoş. Şu yaşımda şunlarla oynamak istiyorum. Şu anki videonun sonunda oynayacağız. Aracımız çok uzun. Lexus kardeş bu kadar kalıyor üstünde. Alt kısmında üç dingil var. Yine bakın orada sehpa var. Dorseler ayrılıyor. Kafa kısmı yine diğerleriyle aynı. Bunu anlatmaya pek lüzum yok. Hepsi birbirinden harika. Başarılı. Abi terliklerimi indim resmen çamurda oynamaya gidiyorum şu an. Aha. Yusuf Bey'le karşılaştık sokakta.
Ay niye oldu böyle?
Üç buçuk kilometre.
Ay.
Üç buçuk kilometre yürüdün mü? Neden böyle bir şey yaptın?
Vallahi yürüdüm abi. Oruçlu bir şekilde yürüyüş olsun dedim.
Bu eğlenceye katılmak istedin değil mi? Eğlenceye katılmak istedim istemedim mi?
Kesinlikle.
Az sonra kumda oynayacağız, çamurda.
Hangi?
Dozer getirdim ha.
Şaka yapıyorsun.
Çamura gireceğiz.
Gidelim.
Yusuf buradan atlamamız gerekiyor.
Şaka yapıyorsun.
Başlıyoruz.
Dın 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 dın.
Abi sırf çılgın şarkiler eğlensin diye onlara dozerleri doğal ortamında göstereceğiz. Günlerce bekledim şu yağmur yağsın da su birikintisi olsun. Dozerlerin, kamyonların kepçelerine kum koyayım diye.
Ay Yusuf niye oldu böyle?
Çok sıcak.
O kadar yürürsen tabii yanarsın. Su pislenmiş daha da.
Burası bataklık mı?
Harbi mikroplu lan bu sular. En temiz kısmına bakmak istiyorum şu an. Ha şurası şurası bak bak. Orada temiz bir su var.
Çiçek açmış. Parmak araları çok iyi abi ya.
İlk defa şu an takipçiler görüyor parmak aralarını bu arada. Gel şu kamyon geçebilir. Hatta deneyelim. Koyduk abi. Şu yaptığımız işlere bak. <laughs> Evet, gişelerden rahatlıkla geçebiliyor. Abi ayakların şempanze ayağı gibi, bu doğru. Gerçek gibi durmuyor mu ya?
Kamyonu da aşağı indirelim, kepçeyle yüklesin üstüne. Kepçe tırmanıyor ama bunun içine bir şey koymak lazım. Kepçe birkaç yerden ayarlı ama yukarı kalksa daha iyi olurdu. O yüzden bir şey yükleyemiyor şu an içine. Sadece kazmak için. Onu ben ayaklarımla da kazarım Yusuf, yani yanlış anlamadım. Ayaklarımla yapabilirim. Dozer geliyor artist gibi, her yerden çıkabilir. Bizi uzaktan izleyenleri düşünsene bir.
Ay bu gençler ne yapıyor böyle?
Oğlum gerçek gibi duruyor şaka maka ha.
Çok gerçekçi duruyor abi. Aşırı foto model.
Şimdi onun kasasını dolduracağız.
Onun, o onu taşıyamaz.
Ay kaldıramayacağı yükü Allah kimseye vermesin.
Kaya.
Parçalamıyor.
Güzel oldu ya. Kum çok ince olsa şurayı açıp kayardı arkadan. Damper kalkıyor.
Değil mi?
Ama oraya bir Godzilla ayağı lazım. Dozeri çek. Öyle kazılmaz, böyle kazılır. <laughs> Çılgın şarkılar. Şu an çok farklı şeyler görüyorsunuz ama bunu yapmam gerekiyordu çünkü su çok, çok berraktı su. Onu biraz bulandırmak gerekiyor. Baksana dinozor gibiyim. <laughs> Bak taşa da ayağımı siliyorum bak. Şu an büyük ihtimal yaşlı bir teyze bizi görüp bak bir yetenek daha var, ayağımı çeker misin? Şu kayayı kaldıracağım. Şu, pardon şunu. Kepçe böyle olur oğlum. <laughs> Bu kadar yeter. Ayağımızı son bir şurada yıkayalım. Oh. Abdestimizi de aldık. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun.
Abone olun.
Allah ne verdiyse sizden bekliyorum. Ayrıca dolap linkini alt kısma bırakıyorum. Orada satışlarımız devam ediyor. Instagram üzerinden de takip ederseniz her şeye ilk siz ulaşırsınız. Böyle şu an teyzeler bana bakıyor arkadan, çaktırma. Artık ya şu an var ya böyle yetti be diye bağırsam <laughs> yankı yapar ha. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?